Çabuk yakalayın onu. Sonsuz dilek dileyebiliyor.
Evde olmayı diliyorum.
Oğlum, bu kadar erken mi geldin eve?
Evet anne, inanabiliyor musun? Sonsuz dilek hakkım var benim.
Ne güzel işte.
Ama sen beni dinliyor musun? Hiç duyuyor musun benim dediklerimi?
Hiçbir şey duymuyorum. Müzik çok yüksek.
Diliyorum ki o kulaklıkları çıkarsın kulağından ve ezsin onları.
Ne? Neden bunu yaptım ben?
Ah evet, bu o. Sonsuz dilek hakkı olan çocuk.
Benim bir ismim var.
Var işte, kimin umurunda. En iyisi bizim için en iyi dileği dilemen olurdu.
Bunun yerine diliyorum ki hepiniz benim sonsuz dilek hakkım olduğunu unutun.
Hayır dur bekle. Az önce seninle ne konuşuyordum ben?
Kımıldama.
Diliyorum ki...
Hayır, sakın bile düşünme. Dilek dilemeden önce tetiği çekerim. Al bakalım.
Bu ne?
Sadece yüksek sesle oku ne yazıyorsa.
Hayır, ben bunu okumam.
Oku. Bu durumda ukalalık yapacak durumda değilsin. Yoksa ateş ederim.
Yapma, tamam tamam okuyorum. Ben cin olmak istiyorum.
Harika. Hadi benimle gel.